Evet, renk açma işlemi bitti. Dipleri ben dip kısmını açtım. Şu kadar bir kısmı açtım. Çünkü uç kısımlarını açıcı değdirsem çok kritik uç kısımları. Ama hani uyguladığımız rengi alması için de yeterli bir seviyedeydi uç kısımları. Belki şu uçlarda çok az bir e, eskiden kalma dorelikler vardı ama yine de e, rengi gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Sıkıntı olmadı. Bebek kumralı tonunda gayet güzel bir renk çıkardığımızı düşünüyorum. Tabi burada sizlerin de fikirleri çok çok önemli. Şöyle ışık yetersiz. Kameramız da belki çok iyi değil ama gerçekten renk şöyle baktığımız zaman çok şahane çıktı. Ee, gördüğünüz gibi böyle aralarda sanki ışıltılar varmış gibi duruyor ama bu tamamen yansımadan kaynaklı. Çok güzel durdu. Şöyle aralarda bakın, böyle ara ara ışıltılar varmış gibi. Şimdi burada hangi renkleri kullandık? Burada kullandığımız renkleri sizlere hemen göstereyim. Dediğim gibi dipleri iki kere açtık. Çünkü ilk açtığımızda saç biraz dipler dore kalmıştı. Eğer direkt o renk, bu rengi e, o ilk açtığımız haline uygulasaydık şu yansımayı veremeyecektik. O yüzden tekrardan ikinci bir kere açmak zorunda kaldık. Saç nemliyken açtık. Çok da güzel açıldı ikinci açmada. Ve renk de bu şekilde çıktı. Şöyle göstereyim şuradan da. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir ton yakaladık diye düşünüyorum. Bebek kumralı ya da Rus kumralı da diyebiliriz sanırım bu renge. Gayet hoş bir ton çıktı ortaya. Tabii eski saç eski açılmadan dolayı biraz hırpalanmış. Onun belki saçta etkilerini şu anda görebiliyorsunuz. Çünkü bazı yerlerinde hafif hafif böyle tüylenmeler var. Bir şey uyguladık ama yine de hafif bir var. O yüzden uçları açmaya gerek duymadık. Gayet hoş bir renk oldu çıktığını düşünüyorum. Hangi renkleri uyguladık? Burada dokuz on bir, dokuz on bir ve sekiz otuz biri eşit oranda karıştırdık. yirmi beş gram dokuz on bir, yirmi beş gram sekiz otuz bir ve tonerden, bej tonerden de yardım aldım. Yani buraya hemen hemen on grama yakında bej toner sıktım ve rengi bu şekilde çıkardık. Çok az da dokuz seksen birden sıkarak rengi gördüğünüz gibi bu hale getirmeyi başardık. Gayet güzel bir sonuç oldu. Müşterimiz de memnun kaldı. Güle güle kullanın. Gayet hoş bir renk oldu. Şöyle gösterelim.